Sevgili arkadaşlarım ve saygıdeğer meslektaşlarım, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi uzun bir süre önce, yani bir üç dört ay kadar oluyor hemen hemen, kendime elektrikli bir bisiklet toplamıştım. İşte yaklaşık üç aydır e, bu bisikletle de ben işe gidip geliyorum. E, toplamış olduğum bisiklet e, beş adet aküden ve şasisinin markası bilinmemekle birlikte farklı bir şase ve şu şekilde farklı bir motor tasarımıyla birbirine ekledim. Ee, arkada motorlar için kullanılan iki adet amortisörüm mevcut. Ee, bunların sertliği ayarlanabiliyor. Ben biraz sert bir pozisyona getirdim. Çünkü kasislerde işe oldukça iyi işe yarıyor. Fazla sarsmıyor. Ee, ön taraftaki çatalla birbirine boğum olarak e, bağlı iki adet amortisör var ve bu amortisör freni sıktığınız zaman e, çoğunlukla devreye girecek bir düzeneye sahip. E, freni sıktığınız zaman bütün yükün e, yani bir anda sizin kakılmanıza engel olarak, öne doğru kaykılmanıza engel olarak e, frenin sıkma şiddetine bağlı olarak öne doğru kendisi esneme özelliğine sahip. Ee, şunlar, bunlar da e, üzerinde gündüz farı ve e, sis farı olarak yanan da L E D'e sahip iki tane farı üst üste koydum. Ee, şimdi bu videodaki çekmemdeki e, bir şey de, yani bir vesile de arkaya e, stop farını ilave etmek istememdi. Şu an ben buna stop farını da ilave e, ediyorum. Bu şekilde birleştireceğim birbirine. Vida ile birleştireceğim. Daha sonrasında şuradaki görmüş olduğunuz araya bunu denk getirip takacağım ve daha sonra da kablo bağlantısını yapacağım nasipse.